Şimdi Enes Resulullah'ın tevazisini burada anlatıyor. Nedir tevazisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Diyor ki Beyneme nahnu culusun ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fil mescid. Biz diyor Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem bir gün mescitte oturmuşuz. Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem. Namaz vakti değil. Oturmuşuz mescitte. Çünkü Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem mescidi neydir? Devlet yönetilir orada. Oradan emniyet var. Askeriye var. Polis var. Ekonomi var. Bütünü mescitten öyle. Dış işleri, iç işleri hepsi nereden yönetiliyordu? Mescitten. Diyor mescitte oturmuşuz. Birden baktık bir adam. Tabi hareketinden sonra belli ediyoruz yani bir Arabi. İçeri girdi. Dehale raculun ala cemelin. Bir adam deveyle içeri girdi. Fe'enâhehu fil mescid. Devesini mescitte bağladı. Enâhehu yani rabatahu bağladı. Deve nasıl bağlanır? At gibi değil. Ulağından bağlarsın şeye. Deveni hareket etmesin diye ön ayağını büçerler, böyle bağlarlar. Akal diyorlar buna. Onun için bunu da bu bağladığı ipleri ondan sonra başlarına Araplar koyardılar. İstedikleri zaman başlarından alıp devenin ayağını bağlardılar. Onun için bugün de Araplar başlarına koyduğu şeye egal diyorlar. Ekal diyorlar. O oradan alınmış. Evet. Diyor deveni bağladı. Tabi İmam Ahmed'in bir rivayetinde kapının önünde bağladı. Burada diyor mescidin içinde bağladı. Rivayetler muhteliftir. Ama adam gelmiş, yani mescidin tam içine girmemiş, biraz kapısına içeriden orada bağlamış. Yani adabı, üslubu bilmiyor Medine'nin. Çünkü nedir? Kendi memleketinden gelmiş. Arabidir. Hala Medine'yi, nübüvvet hayatını görmemiş. Buna delalet ediyor. ثُمَّ عَقَلَهُ. Bağladı onu. ثُمَّ قَالَ لَهُمْ. İçeride baktı kalabalık var. Eyyukum Muhammed. Hanginiz Muhammed'tir? Tabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nübüvvet geldi ona yirmi üç sene hiç kimse onun adıyla çağırmadı Müslümanlardan. Her çeşit ya Resulallah ya Nebiyallah. Ya Muhammed yoktur.
Ya Habiballah, Efendimiz bunlar yoktur. Ne var? Bütün sahabeler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya Nebiyallah ya Resulullah. En çok ya Resulullah çağırırlar. Adıyla çağırmak yoktur. Bu adam bilmiyor tabi. Kaba. Hanginiz Muhammed'dir? Ve Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem mutteki'un beyne zahraneyhim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ashabının etrafında, şimdi Resulullah otururken ashab etrafında toplanıyor. Resulullah konuşuyor, soruyorlar, cevap veriyor. Şimdi yoruluyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ne yapıyor? Yaslanıyor. Yen böyle yaslanıyor, yen de mutteke bir yastık gibi, bir yüksek şey gibi koyup böyle ona yaslanıyor. Böyle. Yen duvara yaslanıyor, yen yere yaslanıyor, yen koltuğuna yaslanıyor, yen bir yastığa yaslanıyor. Ashabı arasında yaslanmış. Yani laubali gibi oturmuş. Ha, sonra soruyorlar ona. Fekulna, adama dediler ki هَذَا الرَّجُلُ الْاَبْيَضُ الْمُتَّكِئُ. O beyaz adam ki yaslanmış, odur Muhammed. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaslanmış. Bu neye delalet eder? Tavazi. Yani ben elçiyim, ben kralım, ben Medine'nin hakimiyim. Tahtımı koyun. Adam gelmiş bilmiyor hangisi Muhammed'dir. Özel bir yeri yoktur. Dediler ki o yaslanan beyaz adam. Burada beyaz dedikleri yok bizim gibi, bizim anladığımız beyaz var, esmer var, he? Siyahi var. Beyaz dedikleri açık tonlu, çok açık tonlu esmer. Buğdayı rengi derler. He? Biraz kırmızıya. Yani çiğ beyaz değil, kırmızıya çalan beyaz. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem renk tonu böyleydir. Bizim bir yanlış fikrimiz var. Arabistan diyoruz hepsi siyahidir, zincidir. Hayır. Arabistan'da zinci diye bir şey yoktur. Bu zinciler ki Bilal Habeşi gibi radıyallahu anhu, bunlar Afrika'dan gelen o zaman da köledir. Getirmişler, satmışlar, orada yerleşmişler, çoğalmışlar. Ama Arapların içinde açık tonlu esmerler var. Siyahi yoktur orada. Biraz da koyu tonlu olabilir. Ama siyahi yoktur Arabistan'da. Araplarda, Kureyşler'de vesaire bütün Arap cinsinde. Diyorlar o yaslanan Resulullah'tır sallallahu aleyhi ve sellem. Odur Muhammed. Şimdi buraya kadar almış hadisi. Burada Resulullah'ın tevazisi nedir? Adam mescide giriyor. Kabadayı gibi devesini mescidin kapısında yani de içinde bağlıyor. Hanginiz Muhammed? Resulullah ses çıkartmıyor. He? Neden? Çünkü mütevazi. Ya sen nasıl böyle girersin? Atın bunu dışarı, öğretin adabı, öyle usulümünde gel. Şimdi biz hatırlıyoruz, ben yeni gelmişim Türkiye'ye, hiç bilmiyorum. Hakkari'de oradan girmişiz sınıfta içeri. E, girdik e, şeyin yanına orada emniyet bilmem neyin yanında. Kıştır. Benim de başımda tekke var. Girdik içeriye, soru sordular. Emniyet yanına gittik, müdürünün yanına gittik. Ben konuştum. Önce dedi başındakini çıkart. E ben adet örfü bilmiyorum ki. Burada resmi daireye geçsem başında bir şey olmasın diye. Ben ne bileyim? Anlatabildim mi? Adam onu bile anlamıyor. Demiyor. Bu hala dil bilmiyor. Bu adam hala bizim adetimizi bilmiyor. Ne havalara giriyor yani. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir şey demiyor onu. Ashabı arasında mütevazi oturmuş. Yani özel bir koltuğu yok. Özel bir yeri yok. Özel bir elbisesi yok. Özel bir elbisesi yoktur tanılsın. Ha bu farklı girilmiş, bu buranın kallavisidir. Bu buranın lideridir. Bu buranın ağasıdır, paşasıdır. He, büyüğüdür. Öyle bir şey yok. Aynen ashabı gibi giyinmiş, ashabı gibi oturmuş. Sadece farkı nedir? Nur yüzlüdür. Güzel ahlaklıdır. Her çeşit ona saygı gösteriyor. Fark oradan anlaşılır. Şimdi bu Arabi geldi dedi ki فَقَالَ لَهُ الرَّجُلُ Diyor ki Arabi dediler odur Muhammed. Geldi Resulullah'ın yanında ya İbni Abdülmuttalib. Ey Abdülmuttalib'in oğlu. Abdullah'ın oğlu demedi. Abdülmuttalib'in oğlu dedi. Neden? Çünkü Resulullah'ın Abdülmuttalib Mekke'de tanınıyordu. Onun için ey Abdülmuttalib'in oğlu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ona ki kad ucibtuka. Yani buyurun söyle. Ne istiyorsan cevabını verin. Yani kızmıyor ona. Sen bu kadar sınırları aştın. Söyle. Adam da dedi ki ona فَقَالَ الرَّجُلُ لِلنَّبِيِّ sallallahu aleyhi ve sellem İnni es'eluke فَمُشَدِّدٌ عَلَيْكَ فِي مَسْأَلَتِي فَلَا تَجِدْ عَلَيَّ فِي نَفْسِكَ. Dedi ki ben senden soracağım. Hem de çok ağır sorular soracağım. Ama bana kızma, benim kabalığıma da sabret dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döndü dedi ona sel amma bedalek. Sor istediğini. Yani o dediklerini tamamdır. Sor.
Tabi adam bir sürü soru sordu. Ne sordu ona? Dedi ki ona Es'eluke bi rabbike ve rabbi min kablike. Rabbin hakkı için, onların önceki, senden öncekiler Rabları hakkı için. Seni Allah insanlara gönderdi. Resulullah dedi Allahümme naam. Evet dedi. Allah hakkı için evet dedi. Allah beni gönderdi. Sonra dedi Allah'a yemin ederim seni. Allah emretti beş vakit gece gündüz bize namaz kılmayı. Evet dedi. Allah emretti. Allah'a seni Allah'a yemin ettiririm. Allah mı dedi senede bir sefer oruç ol? Evet dedi Resulullah. Sonra dedi Allah dedi sana sadaka ver mallarından. He? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki evet dedi. Adam ne dedi? Ya Resulallah dedi. Ben dedi amentu bima ci'te bihi. Senin getirdiğine ben iman ettim. Ve ene rasulu men min men verai min kavmi. Ben isem dedi benim arkamda arkamda benim kavmum var. Ben onun onların efendisiyim. Ben senin yoluna iman ettim. Ben iman etsem benim de kavmum, aşiretim iman eder. Sonra adam ne dedi? Ve ana Zimam ibn Tha'lebete ahu Beni Sa'd ibn Bekir. Sonra kendisini tanıtmaya başladı. Ben dedi Zimam'ım. Sa'lebe oğlu Zimam Beni Sa'd kabilesindenim. Beni Sa'd hangi kabiledir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çocukluğunda iki sene orada süt emzi. Halimetü's Sa'diye. Süt anası var ya Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem. O kabiledendir. Bakın adam önce kendini tanıtsa hadi Muhammed bundan ne yapar? İyi bir tahammül eder. Diğer bunların hakkı var üzerimde. Ben iki sene bunlarda he, kalmışım çocukluğumda. Tanıtmadı kendini. Sordu. Ondan sonra evet iman ettim sana, benim arkadan da kavmum, ben de o kavimden, ben de filan oğlu filanan filan aşiretten. Müslüman oldu. Sonra gitti Beni Said'i davet etti. Onlar da Resulullah'a iman ettiler. Neyle? Adam bu tevazuyu gördü ya. Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem. Yani o Mekke'de Darün Nedve'ye girseydin Kureyş efendileri he, oturmuşlar. Kureyş efendileri hepsi elbiselerinden bellidir. Bunlar efendidirler. Kallavilerdir bunlar. İçlerinde de büyükleri farklıdır. Her çeşit ona farklı davranıyor, farklı yeri var. Araplar bunu görmüşler. Ondan sonra Şam'da, Yemen'de, Habeşistan'da, Faris'te, Irak'ta ne görmüşler? Görmüşler krallardan her zaman farklı heylemen olur. Ama bakıyorlar Muhammed Aleyhisselatü vesselam ashab arasında oturmuş tek başına, hiç kimse yok. Aynı elbise, aynı şey. Bu tevaziyi gördüğünde, bu alışverişi yaptığında, bu kaba devrenin karşısında Resulullah çok yumuşak, istediğine cevap veriyor. Bu tevaziden dolayı bu adam da sıradan bir adam değil. Aşiretinin büyüğüdür. Benim arkamdakiler dedi, benim görüşüme bağladılar. Ben de iman ettim sana. Evet, işte bu tevazi arkadaşlar. Bu tevaziyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gönülleri ne yaptı? Aldı. Biz de mükellefiz bunuyla.